Evet arkadaşlar, yeni konumuz bir fonksiyonun değişim hızı veya eğimi. Şimdi e, geçen derslerde zaten eğimi görmüştük. E, bir doğrudaki eğimi görmüştük. Burada da herhangi bir fonksiyon, parabol işte ya da üçüncü dereceden artık nasıl bir fonksiyonsa e, A ve B aralığındaki e, ortalama değişimini bulmak için yapacağınız şey, öncelikle B'yi fonksiyona yazıyorsunuz. F B'yi bulduk. Yani Y'si. A'yı fonksiyonu yazıyorum. F A'yı buldum. Yani Y iki, Y bir gibi düşünebiliriz. Sonra B eksi A zaten bunlar da X'ti. Aynı bu bizim F B eksi F A bölü B eksi A demek. Aynı eğim formülü gibi düşünürseniz Y iki eksi Y bir bölü X iki eksi X'tir. Yani Y'ler farkı bölü X'ler farkı aynı şey bu da. Y'ler farkı bölü X'ler farkı gibi düşünülebilir. Bu oran bize ortalama değişim oranını veriyor ve A'ya F A, B'ye F B noktalarından geçen doğrunun eğimi demek. E, bu doğruya da kesen doğrusu diyoruz. Yani şimdi burada e, şu şekilde hemen altta gösterecek olursak ne demek istediğimizi. Şimdi bizim şu şekilde mordaki gibi bir fx'imiz olsun. A noktasında ve B noktasında ki değişim oranını istiyorsa bizden x'imiz A, fonksiyona koyduk F A, e, diğer x'imiz B, fonksiyona koyduk F B. Bunların arasındaki sanki şu doğrunun eğimini alıyormuş gibi arkadaşlar e, bu aradaki ortalamayı e, bulmamıza yarıyor. Yani e, F A eksi F B ya da F B eksi F A. Tabii burada büyükten küçüğü çıkartırsanız çok daha kolay olacak. Y'ler farkı bölü X'ler farkı bizim o doğrunun eğimini verecek. Yani bu fonksiyonun o aralıktaki A B aralığındaki ortalama değişim hızını göstermiş oluyor bize. Evet, sorumuza bakacak olursak işte soruda diyor ki biyologlar bir takım deneyler yaptılar e, ve işte buradaki değişim hızını y eşittir fx gibi bir grafik elde ettiler. İkinci gün üç yüz olan bakteri sayısı onuncu gün beş bin yüz olarak gözlemlenmiş. İkinci ve onuncu günler arası bu bakteri türündeki günlük ortalama artış ne kadardır diye soruyor bize. Yapacağımız şey öncelikle hemen grafiğimize bir bakalım. Ee, burada iki, yani ikinci günde üç yüzdü, yani şurası onuncu günde de beş bin yüzdü. Hemen şunu yapıyoruz işte, bu aradaki sanki kesen doğrusu gibi düşünülüyor ve bu doğrunun eğimini bulmuş oluyorsunuz. Ee, bizim için ortalama artış yani üç yüzde, çünkü ikinci de üç yüzdü, e, onuncuda da beş bin yüz. Ne dedik? Buradan büyükten küçüğü çıkartın. beş bin yüz eksi üç yüz bölü, burada da arkadaşlar günden tabii büyükten küçüğü çıkartıyorsunuz. Yani burada hangi şeyle gidiyorsanız burada da onunla gitmeniz lazım. on eksi iki şeklinde e, bulabiliriz. Bu da zaten dört bin sekiz yüz bölü sekiz eder. Yani altı yüz, demek ki günde altı yüz olarak artmış oluyor. Bu tabii ki birinci yol. Grafikten yapabilirsiniz birinci yolu. İkinci yolda da yine e, şey yapabiliriz. Totalde buradaki artış kaç? sekiz. Yani sekiz günde ne kadarlık bir değişim var? dört bin sekiz yüz. Aslında onu söylemiş oluyoruz. E, sekiz günde dört bin sekiz yüz ise diye orantıda kurabilirim. sekiz günde dört bin sekiz yüzlük bir artış varsa bir günde ne kadarlık artış vardır? Gene bu da zaten dört bin sekiz yüz bölü sekiz yüzden altı yüz olarak çıkacak. Bu da ikinci yol. Bu soruda da bir hareketlinin t saatte aldığı yol kilometre cinsinden S T beş T kare olarak belirlenmiş. Bu hareketlinin T birde bir, T iki iki saatler arasındaki ortalama hızı kaçtır diye soruyor. Şimdi öncelikle e, arkadaşlar bizim x'lerimiz bir ve iki. Peki y'miz ne? Önce biri yerine koyacaksınız. Yani S bir dediğimizde bunun beş olduğunu görüyoruz. Burada bizim aslında beşimiz y oluyor. birimiz de x oluyor. E, sonra S iki bulmamız gerekir. Bu sefer x gördüğümüz yere iki yazıyoruz. beş çarpı ikinin karesi, yani cevabımız yirmi. Bu da yine e, ya da şunu x bir y bir dersem bu da x iki y iki oluyor. Ortalama hızı bulmak için ne dedik? Y'ler farkı. Yani yirmi eksi beş bölü x'ler farkı iki eksi bir. Oradan da cevabın on beş olduğunu görüyoruz. Evet, bu soruda bize bir grafik vermiş. Diyor ki yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun eksi iki ile üç için ortalama değişim hızı nedir? Arkadaşlar yine başlangıç bitiş olarak alacağız. Dediğimiz gibi bakın bunlar bizim x'lerimiz. Yani şuna x bir dersem bu x iki. Şimdi y bir ne? E, üç verdiğimizde dört çıkmış. O zaman bu y biri e, eksi iki verdiğimizde de bir çıkmış. Bu da y ikisi. Yapacağınız şey y'ler farkı bölü x'ler farkı, yine aynı şey yani. E, burada hangisinden y birden başlıyorsam y bir ile devam edeceksiniz, şey x bir ile devam edeceksiniz. Yani dört eksi bir y'ler farkı bölü x'ler farkı üç eksi eksi iki. Buradan da cevabımız üç bölü beş olarak çıkmış oluyor. Değişim hızı üç bölü beştir. Bu soruda da grafik vermemiş, direkt fonksiyonu vermiş ve bize diyor ki eksi bir ile iki için ortalama değişim hızı nedir? Yine arkadaşlar bu bizim x birimiz, bu da bizim x ikimiz olsun. Önce değerleri yerlerine yazacaksınız. Yani f eksi biri bulacağız. X gördüğümüz yere eksi bir yazar isek burası eksi birin kübü artı birden sıfır çıkar. X gördüğümüz yere iki yazarsak f ikiyi bulmuş oluruz. ikinin kübü artı birden burası da dokuz çıkar. Y'ler farkı yani dokuz eksi sıfır bölü x'ler farkı. Önce hangisini yazdıysan onu yazacaksın dedim. f ikininkini önce yazdığın için ikiyi önce yazmalısın. iki eksi eksi bir yani dokuz bölü üçten cevabımız da üç olarak bulunmuş olur.
Evet, bu soruya bakalım. Grafiği vermiş. Fx fonksiyonunun grafiğini aralıkların hangisinde ortalama değişim hızı negatiftir diye soruyor. Arkadaşlar ortalama değişim hızının negatif olması için eğiminin negatif olması lazım. Yani eğiminin geniş açı olması gerekiyor. Eğim açısının daha doğrusu. Ee, şimdi öncelikle aralıklara göre bunu değerlendirelim. Eksi beşe eksi dört. X'im eksi beşgen şurası da eksi dört olsa diyor ki yani bu aralıktaki eğim açısı gördüğünüz gibi dar açı o zaman pozitiftir. Yani bu aralık değil. Eksi dört ile eksi üç arası. Şimdi şurası eksi üç olsa hemen bakalım. Gördüğünüz gibi burada da eğim açımız bu şekilde gene dar açı. O yüzden de e, pozitiftir. Eksi üçe eksi iki demiş. Yani şurası eksi iki. Yani zaten şunun buraya kadar olan kısmın e, bire kadar da eksi bire kadar olan kısmın yani şu şekilde hepsinde e, pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu da değil. Eksi beşe sıfır demiş. Şimdi eksi beş ile sıfır arasına baktığımızda e, buraya kadar bakın şu eksi bir olan tepe yere kadar evet pozitifken buradan şurası arkadaşlar geniş açıya dönüyor, negatif. Yani şuradan şuraya kadar olan kısımda artan ama buradan şurası azalan olacak. Dolayısıyla e, bu da değil, yani belli bir yeri azalan ama tam olarak eksi beşten sıfıra değil. Şimdi buraya bakarsak eksi bir ile iki arası demiş. Eksi bir burasıydı, iki burasıydı. Yani şu aradaki e, kısmı kontrol edeceğim. Buradan şuraya yine e, doğrumu çiziyorum. Gördüğünüz gibi burası geniş açı. Geniş açı olduğu için değişim hızı negatiftir diyebilirim. Bu soruya bakıyoruz. Fx'in böyle bir e, fonksiyon olduğunu söyledi. Eksi beş ile bir aralığındaki ortalama değişim hızı yedi olduğuna göre n kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ortalama değişim hızını bu sefer vermiş. Yani tersten düşüneceğim. Yine e, yine bunlar benim x'lerim. Yani şuna x bir, buna da x iki diyebilirim. O zaman y'leri, y'lerini bulacağım. Yani f'e bir eksi beş vereceğim. X gördüğümüz yere eksi beş yazacağız. iki n e, artı üç çarpı eksi beş artı altı. Şimdi burayı bir toparlayacak olursak sonucu ne olur? Eksi on n eksi e, burası da on beş artı sekizden eksi dokuz oldu. E, şimdi bir de biri bulmamız gerekir. Yani f biri bulmamız gerekiyor. f birde de x gördüğümüz yere bir yazacağız. Yine iki n artı üç çarpı bir artı altı. Yani iki n artı üç artı altıdan iki n artı dokuz etti burası da. Şimdi ne demiştik biz ortalama değişim hızını bulurken? Ee, yani y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Burada söylemeye çalıştığımız şey f bir eksi f eksi beş bölü bir eksi eksi beşi istiyor benden.
F bir olarak ne bulmuştum? iki n artı dokuz. Onu yerine yazıyorum. Eksi f eksi beş için ne bulmuştum? Eksi on eksi dokuz. Ee, şöyle yazalım. Eksi on n eksi dokuz bölü bir eksi eksi beşten burası da altı geldi. Bunun sonucunun yedi olması gerekiyormuş. Değişim hızı buydu. Sonucunun yedi olması gerekiyor. Değişim hızının yedi olduğunu söylediği için. Şimdi yukarıdaki işlemi bir toparlayacak olursak, eksileri dağıtıp toparlarsak, çıkartırsak burası on iki n artı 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 on sekiz oldu. altıyı da bu tarafa atarsam kırk iki. on iki n eşittir. Buradan ne geliyor? on sekiz, yirmi dört, yirmi dörtte n eşittir buradan iki olarak bulmuş oluyor.